Merhaba arkadaşlar. Şimdi de mitoz ve eşeysiz üreme ile ilgili örnek soru çözelim sizinle birlikte. Deri hücresinde bir çift otozom bulunan, bir çift otozom ne demek? İki tane otozom demek. Vücut hücrelerinde meydana gelen bölünme. O zaman bunun 2N kromozom sayısını bulmamız gerekiyor. Vücut hücrelerinde biliyorsunuz iki tane gonozom bulunur arkadaşlar. İki tane de otozomu varsa bu hücrenin kromozom sayısı 4'tür. Yani 4 kromozomlu bir hücrenin anafaz evresini bulmaya çalışacağız birlikte. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4 tane kromozom var fakat 2, 2 olarak ayrılıyor. Yani bu mayoz sonucunda oluşabilir. O yüzden A değil. B şıkkında evet 1, 2, 3, 4 tane kromozom görüyoruz. Fakat metafaz safhasını görüyoruz. Bizden anafaz evresini istiyor. Burada tetrat halinde dizilmişler. Mitoz bölünmede tetrat halinde görülmezler. Denizli şıkkına baktığımızda yukarıya 4 tane, aşağıya da 4 tane kromozomun çekildiğini görüyoruz. Çünkü burada kardeş kromatitler ayrılmış. Anafazın özelliği neydi? Kardeş kromatitlerin ayrılmasıydı. Bu yüzden doğru cevabımız D. E şıkkı da olamıyor. Çünkü burada da homologların ayrılmasını göstermiş. İkinci sorumuza bakalım. Bir hayvan hücresinin ard arda geçirdiği iki mitoz bölünme sırasında DNA miktarı, bakın 2 mitoz geçirmiş, hücre sayısını istiyor bizden, bir de kromozom sayısını istiyor. İnceleyelim tablomuzu. Başlangıçta ve bölünme sonucundaki kromozom sayısına bakalım. Mitoz geçirdiğine göre kromozom sayısı değişmeyecektir. Dolayısıyla X gördüğümüz yere 24 yazmalıyız. Y'ye bakalım. 2 mitoz geçireceği için bir hücre birinci mitozu geçirdiğinde 2 hücre olacaktır. Her ikisi tekrar mitoz bölünme geçirdiğinde ise 4 tane hücre meydana gelecek. Bunun kısa yolu nedir arkadaşlar? 2 üzeri n. Bölünme sayısını gösterir n. 2 üzeri 2 yani 4 tane hücre meydana gelecek. Z'ye bakalım. Başlangıçta 12 çarpı 10 üzeri eksi 9 miligrammış. Bölünme sonucunda DNA miktarı yine aynı olmalı.
Dolayısıyla bunu sağlayan şıkkımızı ayıracağız. X 24, Y 4 ve Z'nin 12 olduğu Denizli şıkkı doğru cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. Canlıların gelişmişlik düzeyi ile rejenerasyon yetenekleri arasında ters orantı bulunur. Yani gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır. Rejenerasyon yeteneklerinin çoktan aza sıralanışı. Yani en basit canlıdan en gelişmişe doğru sıralayacağız. Bu canlıların içinde en basiti planarya. Çünkü planarya solucanlar grubundan. Daha sonra çekirge, çekirge eklem bacaklılardan, fare ise bir memeli. Yani sıralamamız 2, 1, 3 şeklinde olacak. Doğru cevabımız E. Dördüncü sorumuza bakalım. Hangisi mitoz bölünmenin özelliklerinden değildir? Çok hücreli canlılarda büyüme, hasar görmüş dokuların onarımını sağlar. Doğru. Çok hücreli canlılarda zigotun oluşumunda başlar. Canlının ölümüne kadar sürer. Bu da doğru. Mitoz sonucu iki yavru hücre oluşur. Evet. Homolog kromozomların rastgele ayrılması. Arkadaşlar bu mayozla mümkün. Kalıtsal çeşitlilik, bu da mayozla mümkün. Mitozda böyle bir şey mümkün değil. Ama biz E şıkkımızı da bir okuyalım. Eşeysiz üremenin temel olayı olup tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Mitoz için bu da doğru bir bilgi. Beşinci sorumuza bakalım. Yine şekilli bir soru. 3 çift kromozom, yani 6 tane kromozomu varmış. 2, 4, 6 bakın. A hücresi mitoz ile 1 ve 2 nolu hücreleri oluşturduğuna göre bunların kromozom dağılımını soruyor bize. A hücresinde kromozom dağılımının aynısı hem 1'de hem 2'de olmak zorunda. Çünkü mitoz bölünmede kromozom sayısı ve genetik yapı tıpatıp aynı kalıyordu. Dolayısıyla D şıkkı doğru cevabımız. Altıncı sorumuza bakalım. Doku kültürü yöntemini anlatmış bize ve buna göre klonlama yönteminde olayların hangi sırada gerçekleştiğini sormuş. Serbest hücre topluluklarının büyüme hormonu içeren ayar kültür ortamına konulması. Bu biraz daha sonraki basamak olsa gerek. Kök ve gövde ucundan alınan küçük doku parçacıklarının besi ortamında kültüre alınması. Evet arkadaşlar, ilk sırada bu olmalı. Yani 2 numaralı verimiz ilk sırada gerçekleşecektir. Hücrelerin çoğalmasıyla organize olmamış serbest hücre topluluklarının oluşması, biz buna kallus diyorduk. Ve kallus oluşumu ikinci sırada gerçekleşecek. Birinci okuduğumuzda kallustan hemen sonra bakın büyüme hormonu eklenmesi, yani oksin hormonu ekleniyordu. Üçüncü sırada da bu gerçekleşecek. Gelişen genç fidenin toprağa nakledilmesi. Bu da dördüncü sırada olacak. 2, 3, 1 ve 4 olan seçeneğimiz, yani D şıkkı doğru cevabımız. Yedinci sorumuza bakalım. Prokaryot bir canlının çoğalması sırasında hangileri görülmez? Prokaryotu da hemen dikkatle inceledik. Prokaryot hücrelerin özelliği neydi? Çekirdeği ve organelleri zarla çevrili değildi. Ribozom dışında hiçbir organelleri yoktu. Şimdi buna göre düşünelim. Protein sentezi bütün canlılar yapar. Sentriol eşlenmesi, bu bir organel, sentrozomla ilgili, prokaryotlarda yok. DNA eşlenmesi görülebilir. Çekirdek zarı yine prokaryotlarda yok. Görülmezi sorduğu için 2 ve 4, yani C seçeneği doğru. 8. sorumuza bakalım. Ürün kalitesi çok yüksek olan bir elma türünün tüm özelliklerinin korunarak çoğaltılmasında hangileri kullanılır? Tüm özellikleri korunacaksa biz eşeysiz üreme arayacağız. Çapraz tozlaşma. Burada arkadaşlar eşeyli üreme söz konusu. Tohum. Burada da bir eşeyli üreme söz konusu. Çünkü tohum oluşumundan önce mayoz bölünme var. Çelikle üreme bir vejetatif üreme yöntemi, yani eşeysiz üreme. Dolayısıyla doğru cevabımız B. 9. sorumuzla devam edelim. 9. soruda normal bir mitotik evre sonucu oluşan iki yavru hücrede hangileri oluşabilir, hangileri farklı olabilir diye soruyor. Sitoplazma miktarı tıpatıp eşit olmak zorunda değil, farklı olabilir. Kromozom sayısı aynı olmak zorunda, DNA eşlenecek ve kromozom sayısını sabit tutmak zorundaydı. Gen sırası yine aynı olmak zorunda. Organelin çeşidi aynı olmalı fakat sayısı yine farklı olabilir. Farklı olanları sormuştu. Tabi gen sırası Farklı olabilir sorduğu için gen sırasını çizdim. Organel sayısı da farklı olabilir. Yani 1 ve 4 doğru cevabımız C. 10. sorumuza bakalım. Spor adı verilen özelleşmiş hücreler hangilerine sahiptir? Spor biliyorsunuz çimlenerek yeni bir canlıyı meydana getirebilen özelleşmiş üreme hücreleriydi. Olumsuz şartlara dayanıklı olma. Evet, dayanıklıdırlar. Döllenmeden yeni bir canlı oluşturabilme, çimlenerek oluşturabiliyorlar. Bu da doğru. Mayoz ya da mitoz sonucu oluşabilme. Canlımız 2N kromozomluysa mayozla oluşur arkadaşlar. Eğer karayosunundaki gibi gametofit bir yapıdaysa o zaman da mitozla oluşur. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız E. 11. sorumuza bakalım. Hangisi rejenerasyonla ilgili yanlış bir açıklamadır? Canlılar arasında ve aynı canlıların dokuları arasında farklılık gösterir demiş. Doğru. Temeli mitoza dayanır. Doğru. Gelişmişlik düzeyiyle doğru orantılıdır demiş. Halbuki ters orantılı olduğunu söylemiştik. Diğer şıkları da inceleyelim. Birey sayısının artışına yol açar. Planarya deniz yıldızında evet yol açabilir. Memeli hayvanlarda, kuşlarda yaraların iyileşmesi, kırılan kemiklerin onarılması, yenilenme şeklinde karşımıza çıkıyordu. Doğru cevabımız C. 12. sorumuzda siklinler ve siklin bağımlı kinazların fonksiyonları sorulmuş. Bu konuyu hatırlarsanız hücre döngüsünün kontrolünde anlatmıştım size. Fonksiyonu hücre döngüsünün kontrol edilmesi olacak. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım şimdi. 13. sorumuzda üreme ile ilgili olarak yukarıdaki açıklamalardan hangileri doğru değildir diye sormuş. Sporlar döllendikten sonra yeni bir bireyi oluşturabilirler demiş. Halbuki döllenmesine gerek olmadan sadece çimlenerek ne yapabiliyordu? Yeni bir birey oluşturabiliyordu. Bu doğru değil. Vejetatif üreme sonucu kalıtsal olarak ana canlının aynısı bireyler oluşur. Doğru. Plazmodiumun hayat döngüsünde metagenezle ürüyordu. Hatırlayın. Eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini izler. Bu da doğru. Doğru değildir'i sorduğu için yalnız bir, yani A doğru cevabımız. 14. sorumuza bakalım.
Mitozun profaz evresinde oluşan iğ ipliklerinin bir kısmı kinetokorlara bağlanırken bir kısmı bağlanmaz. Konuyu anlatırken size bundan bahsetmiştim. Bağlı olmayan iğ iplikleri hangilerinin gerçekleşmesinde rol oynar diye sormuş. Konu anlatımında da aynen böyle söylemiştim hatırlarsanız. Hücrenin boyunun uzamasında görevli arkadaşlar. Diğer verimizi de bir bakalım. Kromatinin yoğunlaşarak kromozom haline dönüşmesi. Bu onların görevi değil. Yeni çekirdek zarının oluşması yine onun görevi değil. Dolayısıyla A doğru cevabımız. 15. sorumuzda hangisi vejetatif üreme örneğidir diye sormuş. Planar ya da kopan parçanın kendisini tamamlaması. Nedir bu? Rejenerasyonla üreme. Bize vejetatif sormuş. Muz bitkisinden alınan çeliklerin uygun koşullarda geliştirilmesiyle yeni bireylerin oluşumu. Evet, bu vejetatif üreme. Mantar sporlarının çimlenmesiyle yeni bir hif kitlesinin oluşması, sporla üreme. Kamçı kuyruklu kertenkelede yumurtanın döllenmeden gelişmesi. Bu da partenogenez örneği. Bira mayasında oluşan tomurcuk. Bu da tomurcuklanma. Bizden vejetatif üreme örneği istediği için doğru cevabımız B. 16. sorumuza bakalım. Bir memeli hayvanın gametinde 21 kromozom bulunmaktaymış. Demek ki N sayısı 21, 2N sayısı ne olacaktır bunun? 42. Deri hücresinde 3 mitotik evre sonucu kaç hücre oluşur ve kaç kromozom bulunur diye sormuş. 3 kere mitoz geçirmiş. Kaç hücre oluştuğunu nasıl buluyorduk? 2 üzeri n'den buluyorduk. 2 üzeri 3, 8 tane ne oluşacaktır? Hücre oluşacaktır. Kaç kromozom bulunur diye sormuş. Mitoz bölünmede 2n kromozom sayısı sabit kalacaktır. Dolayısıyla 42 kromozomlu olacak. 8 hücre, 42 kromozom, yani A şıkkı doğru cevabımız. Bir sonraki dersimizde soru çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.